Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz. Valla biraz yayını gecikmeli açmak durumunda kaldık. Çünkü internetle alakalı ciddi sıkıntılar oluyor stad önünde.
Evet.
Biz de birazdan stada gideceğiz. Bayağı tribünlerde doluluk var. Hala gelmeye çalışan taraftarlarımız var. Şu şekilde. Şuradan da misafir tribünden giriş yapan bayağı bir yoğunluk var hocam. Maçla ilgili görüşlerinizi alalım. Nasıl düşünüyorsunuz? Adana Demirspor, Amedspor kadroları da açıklandı.
Hı hı. Öncelikle biz gelemediğimiz için çok üzgünüm. İnşallah bir dahaki maça diyelim. Çünkü bizim planımız da gelme yönündeydi ama maalesef gelemedik.
Evet.
Oktay'a geçmiş olsun dileyelim. Galiba Oktay Cuma günü yapılan antrenmanda sakatlanmış.
Evet.
Bir 2 ila 3 hafta arasında sahalara dönecekmiş. Çok geçmiş olsun dileyelim. Hepinizin de ayağına sağlık. İnşallah kazasız belasız herkes sağ salim döner.
Evet hocam.
Kadro 3 puan almaya giden bir kadro. Yani 3 puanı almaya gelmişiz demiş. İşte bir iki tane değişiklik. Aytaç'ın geri dönmesi, Miraç'ı orada kullanması. Bizim için 3 puan maçı olacak. Umarım dilediği gibi ilk yarıda skoru elde eder. Sonrasında da bazı değişikliklerle en azından B planı devreye girer. Çünkü bizim oyun sıkıştığında B planına da ihtiyacımız olacak. Bu da onun bir prova maçı olsun isteyelim. Ve biz söyleyeceklerimiz bu kadar. Stadın önünde sen olduğun için senden aslında haber almamız lazım. Ortam nasıl? Atmosfer nasıl? Taraftar gruplarımız.
Vallahi şu an stadın dışındayım hocam. Bizim taraftarların sesi size geliyor mu bilmiyorum ama müthiş bir tezahürat var. Yani dışarıya kadar ses geliyor, tezahüratlar geliyor. Adana Spor açısından da şöyle ben de biraz izah edeyim. Maça da çok az kaldı. Ben de birazdan gişelerden geçeceğim maçı izlemeye.
Evet.
Ya aslında rahat kazanabileceğimiz maç. Aksilik olmazsa herhangi bir kırmızı kart ya da hakemle ilgili bir duruma uğramazsak maçı çok rahat kazanacağından eminim. Yani ben skor olarak da açıkçası 3-1 gibi bir hatta 3-0 gibi bir skor bekliyorum. Durumlar bu şekilde hocam.
Basri abi şey demiş, Adana Demirspor için gereksiz çok ciddi bir kadro değil mi?
Evet.
Aslında öyle ama şimdi maalesef Amedspor'un da sağa solu çok belli olmadığı için Adana Demirspor'a da önlem alması gerekiyor.
Evet.
Sonuçta kötü oyun oynamıyor. Tam düşük bir kadrosu var. Ligden düşmeye aday.
Evet. Hocam bir saniyenizi alabilir miyim?
Fakat
Taraftarlara skorla ilgili bir soru soracağım. Kaç kaç biter maç? Canlı yayındayız.
2-1.
2-1. 2-1. Hocam maç kaç kaç biter?
Abi
3-0 Amed dediler.
Neyse, en azından taraftarımızı iki kişiye sordun, %50'si gol yiyeceğimizi düşünüyor.
<laughs> Evet. Ben de ilk dilim sürçtü. Ben de golle başladım hocam.
Savunma zaaflarımız var. Bu açıkçası görünüyor. Ama B planı için umarım çok ciddi yani ikinci yarıda B planı ile ilgili bir şeyler alır. Bizim senden isteğimiz stad içinde de bize bir iki tane görsel, şöyle video falan YouTube'da aynen, yani serenomi öncesi taraftarları çekip bir canlı yayın yaparsan biz de seviniriz.
Tabii hocam. Ben birazdan girişimi yapacağım. Evet.
Bizim de atmosferi görme ihtiyacımız var. Çünkü TRT Spor'dan, beIN Spor'dan yeteri kadar göremeyebiliyoruz bazen.
Hocam içeriye geçtiğim zaman çekimleri almaya çalışacağım. Halit hocam da katıldı ama internetiyle alakalı problem vardı. Şöyle biraz bir grup taraftarımız var. Onlardan da skor tahmini almaya gidiyorum. Ondan sonra birazdan içeri
Tabii bir de nereden geldiler sorar mısın? Çünkü sadece Diyarbakır'dan oraya giden ya da Adana'daki Amedspor taraftarları yok. Bildiğim kadarıyla Mersin'den çevre illerden de var.
Evet, Adana'dan da gelenler var.
Nereden geldiklerini merak ediyorum.
Tabii hocam ben soruyorum. Kusura bakmayın, YouTube canlı yayındayız da. Skorla ilgili
Aslanım dayım benim. Dayım benim. Bunu nerede paylaşacaksın?
YouTube'dayız.
Bir şey değil mi? 3 bak.
Skoru söyle.
Ve Demirspor evinde diye 3-1 bilemeden 3-0 Ahmet alacak.
Abi Demirspor gol bile atamaz. Bugün Amedspor 5 tane atar bitirir.
Siz nereden geliyorsunuz hocam? Buradan mı?
Buradayız dayı, buradayız.
Dayı biz Adana çocuğuyuz. Evet, biz dost takımız abi.
Adana'dan gelmişler Cihan hocam.
Ama bugün Demirspor'un yaptığı maç günü kadrosu şey paylaştı ya abi.
Skor. Evet, doğru.
Paylaşımlar.
Kattığı şarkı icap etmez yani. Bursasporlar da girmiş çökmüş hepsi sizden bizden izliyor yani.
Doğrudur. Eyvallah. Çok teşekkür ederim yorumlarınız
Biz dost takım.
Yasin babam nereye atıyorsun bunu?
için.
Allah'a emanet.
Hocam eyvallah. Görüşler bu şekilde hocam. Adana'dan katılan taraftarlarımızı da gördünüz.
Şiar, biz deplasman yasağı bir uzun bir süre yedik. Bir 5-6 yılı aşkın sürede bir deplasman yasağımız vardı.
Evet.
Biz bugün sürekli iddia ediyorduk. Diyorduk ki Amedspor'un deplasman yasağı kalkarsa bize deplasman diye bir yer yoktur. Ben bilet oranlarına baktım, doluluk oranlarına baktım.
Evet.
Galiba Adana Demirspor'dan daha fazla taraftarımız var orada.
Hocam ses herhalde çok fazla. Ben de içeri gireceğim.
Evet, tamam.
Yayın sonrası tekrar görüşelim hocam.
Tamamdır. Hepimize hayırlı olsun maç diyelim. 3 puanı inşallah alırız. Senden de hani taraftarlarla ilgili atmosferlerle bize videolar atarsan YouTube'a short videosu olur, canlı yayın olur fark etmez.
Tabii ki hocam.
Çok seviniriz.
Tamamdır hocam. Görüşmek üzere. Saygılarımı iletiyorum.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Eyvallah.